Hey millet! Trabzonspor Haber kanalıma hoş geldiniz. Burada birçok tutkulu taraftarın sevdiği kulüp hakkında en son haberleri bulacaksınız. Trabzonspor ile ilgili analizler, görüşler ve merak edilenlerin yanı sıra saha içinde ve dışında olup biten her şeyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hiçbir şeyi kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve tüm güncellemeleri ilk elden almak için bildirimleri açın. Ayrıca bir sonraki videolarımızda görmek istediklerinizi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hep birlikte Trabzonspor'u takip edip tezahürat yapalım. Trabzonspor taraftarlarının yüreği, yeni teknik direktör Nenad Bjelica'nın gelişiyle umutla doldu. Daha şimdiden takımın defans, orta saha ve hücum hattını güçlendirmek için yapılacak takviyelerle ilgili tam bir rapor sunacağının sözünü verdi. Duygu harika çünkü kulüp bu sezon taraftarları hayal kırıklığına uğrattı. Başkan Ertuğrul Doğan, sportif ve ekonomik sorunlar karşısında bile kulübün durumunu iyileştirmek için yorulmadan çalışıyor. Gelecek sezonun farklı olacağını vaat ediyor ve Beşika ile birlikte geçmişin ihtişamını geri getirmeye kararlı. Beşika, düşük maliyetli oyuncuları alıp parlatmasıyla tanınıyor ve Trabzonspor'un geleceği için olumlu vizyonu bulaşıcı. Yetenekli oyuncuları takıma katmak için çok çalışıyor ve aynı zamanda kimin kalıp kimin ayrılacağını belirlemek için mevcut oyunculara bakıyor. Taraftarlar, önümüzdeki sezon Beşika ve Doğan'ın emeğinin meyvelerini görmek için sabırsızlanıyor. Takımın emin ellerde olacağına ve Trabzonspor için geleceğin parlak olacağına inanıyorlar. Heyecan aşikar ve herkes kulübü gelecekte neler beklediğini görmek için heyecanlı. Hey hayran, gelecek sezon için kendinden emin misin, evet mi hayır mı? Fikrinizi yorumlara bırakın, bu çok önemli ve takipte kalın, burada hiçbir haberi kaçırmayın, teşekkürler. Ve bir sonraki habere kadar.